Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta ne yapacağız biliyor musunuz? Aa, yeni sezon geldi lan. Aynen, yeni sezonu bekliyorduk arkadaşlar. Yeni sezon, şuradaki büyük kutuyu açalım. Oha! Lan! Oha! Yeni sezon geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Herkes yeni sezonu bekliyordu arkadaşlar. Geldi. Geldi. Yeni sezon. Arkadaşlar herkes yeni sezonu bekliyordu. Şimdi büyük kutuları açacağım arkadaşlar. Ben büyük kutuları açacağım.
I guess I have to do stuff.
Kanka büyük kutuları açacağım. Büyük kutuları açacağım. Aynen. Kanka büyük kutuları açacağım. Açıyorum arkadaşlar. Önceki sezona gidelim ve buradaki büyük kutularımızı açalım. Evet. Evet, şöyle açalım hemen hızlı hızlı. Hızlı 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 hızlı. Aç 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 aç. Arkadaşlar buradaki büyük kutular, acaba içinden ne çıkacak bu büyük kutuların? Ya bir yıldız gücü falan versin, o benim için yeter arkadaşlar. Ya da karakter. Aksesuar da olabilir aslında. Her şeyi versin. O bana yeter. Her şeyi verebilir. Hadi hadi. Arkadaşlar açıyoruz, hızlı hızlı açıyoruz. Hadi hızlı hızlı, hadi hadi hadi. Oo, yes be, bunu istiyordum. Uçuyorum. Evet, bunu istiyordum. Güzel bir aksesuar. Güzel aksesuarlar çıktı. Bas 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 bas. Aç kutuları, aç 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 aç. Geliyor. Hadi yeni bir karakter ver be. Ama Leon verdi dün arkadaşlar. Bence vermez. Bana Leon vermişti. Bence vermez. Hadi. Hadi bir karakter ver be. Vermezsen küserim. Vermezsen küserim. Açıyorum açıyorum, bir şey çıkmıyor ya. Arkadaşlar vermezsen küserim. Bir sürü kutu açtık. Sadece 5 tane kaldı. Bunlardan da bir şey çıkarsa ne bileyim. Ne yapacağım? Hadi açıyoruz hızlı hızlı. Hadi 5 tane kaldı. 5 tane. Bundan çıkar bence. Bak son kutu. Sana güveniyorum. Sen bana aksesuar ya da yıldız gücü var. Sana güveniyorum. Gerizekalı. Bir şey vermedi ya. Hadi. Evet. Bo'nun ayı kapanı.
We must fight for peace.
Bo'nun. Ya oğlum niye böyle yazıyor bu Bo'nun? Ya oğlum Bo. Ya oğlum no yazıyor salak. Bo'nun yıldız <clears throat> gücü ve Edgar aksesuarı çıktı. Aksesuarı çıktı. Bo'nun yıldız gücü ve Edgar'ın aksesuarı çıktı. Güzel. Arkadaşlar bu güzeldi, bu güzeldi, bu güzeldi. Açtım ama karakter vermedi. Sorun yok, sorun yok.
Calm down, everyone.
Görevlerimize bakalım. 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullan. Kanka 10 kez tekrar oyna seçeneğini kullanacağız. Seçeneğini kullanacağız. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın.
I am guided by the spirits.
Hoşçakalın <laughs> demeyeceğim. Neyse. Hadi bakalım. Sen de şey yap. Hazır ver. Heh, tamam. <coughs> Niye benim sesim böyle?
Live strong as the mountains.
Hadi bakalım. İlk önce Bo'yu, sonra da Edgar'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım. Tak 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 tak. Bo'nun ayı kapanı acaba ne kadar işe yarayacak? Çünkü hani patlayınca donduracak ya. Ne kadar işe yarayacak acaba? Yani. Ben Bo'yu çok hızlı boxladım ben arkadaşlar. Tabii sizin haberiniz yok. Gel ulti doldurlar. Buraya gel, buraya. Buraya buraya. Lan tik ya son. Ah! Aha! Güzel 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 güzel. Lan. Gel şuraya, gel buraya. Bekle, bir yere ayı kapanı kurayım. Ayı kapanlı dur. Donduracağım seni.
My aim is true.
Oğlum donacaksınız lan. Donacaksın. Aa. Olmadı.
I fight for my ancestors.
Ya.
Live strong as the mountains.
Deneyemedik ki. Adamla izin vermedi bile. İzin vermediler. Deneyince ne kadar güçlü olduğunu göreceğiz zaten.
We must fight for peace.
Aslında bu aksesuarı bilenler bilir. Yani Boss Max olanlar yani biliyordur. Ben şu üsttekileri kırayım. Aynen sen oradakileri kır. Tak tak tak. Tak tak tak. Tak tak tak. Stop, hop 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 hop. Arkadaşımı öldürdü. Ölmez. Öl lan. Aslında ayı kapanı ve Bo'nun o kendi kendine patlatıyor ya mayınlarını. O çok işe yarayabilir. Ya abi ya. Geldiler çaldılar. Onu ben öldürmüştüm. Siz donacaksınız. Siz donacaksınız.
Bak tak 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 yaparım burada size. Tak tak tak, hadi siz donacaksınız oğlum. Ben sizi aksesuarımla donduracağım da bunlar şimdi bu şeyi yıkmasın. Hadi ulti dolduruyoruz hadi. Mallar yıkmadılar ya. Bunu yıkmaları gerekiyordu. Çünkü önemli bir şeydi. Bunu yıkmaları gerekiyordu. Bu hep sinirleniyor ya yanımdaki. Sinirlenme oğlum.
My aim is true.
Yes, dondu dondu dondu. Evet, çok işe yarıyor arkadaşlar. Hadi gel lan. Gel, donacaksın donacaksın. Hey. Ha, dünyadan haberin de yok oğlum. Hadi bakayım. Hadi al şunları. Ya. Al onları. Hadi. Oğlum bunları yeneriz lan aslında. Aksesuarım da var. Aksesuar mı?
My aim is true.
Ha doğru, aksesuarım da var. Bunları dondurabilirim de. Oğlum yeneceğim lan sizi. Yeneceğim lan. Vazgeçmeyeceğim, yeneceğim lan.
The weakness of the enemy makes our strength.
Pes etmek yok. Pes etmek yok. Oğlum yeniyorum galiba. Hadi. Hadi yeniyoruz mu? Yeniyoruz mu? Kanka yukarıdan geliyor zaten. Hadi yeniyoruz mu? Yes. Lan. Frank. Sıçtık sıçtık. Hadi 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 hadi. Hadi. Yes, yeniyoruz yeniyoruz. Hadi don. Yes. Yendik. Ohohoho. Mükemmeldi, mükemmeldi.
We must fight for peace.
Mükemmeldi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Yargı dağıttım. Yargı dağıttım. Yargı dağıttım. Oho. Abi o nasıl bir şeydi lan? Mükemmeldi. Şimdi diğerini deneyelim. Edgar'ın aksesuarı. Arkadaşlar bu Edgar'ın aksesuarının ne kadar işe yarayacağını bilmiyorum. Çünkü kullanamayabiliriz de. Edgar'ı az önce geliştirdiğimi görenler artı bir like. Evet, ne yazıyorsun kardeşim? Yani arkadaşlar şimdi Edgar'ın aksesuarının Bokal.
Yay! Woohoo!
Yokla bunu deneyeceğim. Yokla bu akseyi deneyeceğim. Yokla bu aksesuar deneyeceğim.
Back on the grind.
I guess I have to do stuff.
Sonra boğalırım. Sonra boğalırım. Sonra boğalırım.
Can't believe I have to do this.
Hadi bakalım bunu deneyelim. Hadi hazır ver kardeşim. Hadi hadi hadi.
I guess I have to do stuff.
Can't make me.
Acaba arkadaşlar bu nasıl işe yarayacak? Hadi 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 hadi. Basacağım. Direkt basacağım.
YOLO! Woo!
Direkt aksesuar bastım. Arkadaşlar direkt ultim doldu. Doldu. Ultimi doldurdum. Tamam. Sorun yok, sorun yok. No problem, no problem. No problem. No problem. Sen ölmüş olabilirsin ama yine de no problem. Yenebiliriz, yenebiliriz. No problem. Ama şimdiden demeye başladım lan. Aslında Bo'nun yıldız gücü daha çok işe yarıyordu. Ama bu da güzel. Stop. Ne atlarım bak. Lazali mi? Oo, Lazali ile karşı geri zekalı ya bu. Sen Lazali mi sanıyorsun kendini? Orada Cirov var. Cirov'u öldürür Cirov. Cirov. Stop, bu benim. Oğlum kimseyi öldüremiyorum ya. Ya. Hasar vermediğim halde ultim doldu be.
Don't be salty.
Hadi bakalım. Veremedim aslında. Woohoo! Ben vermek istemedim hasar. Hadi ulti dol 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 dol. Üzüldüm. Sen de üzül. Mükemmel. Mükemmel bir atlayış. Yes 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 yes. Hadi onu öldürelim, onu öldürelim, onu da öldürelim. Onu da, onu da, onu da. Ne yapıyorsun? Hop hop.
I'm sugar and spice.
Ne yapıyorsun oraya? Oo. İyi boşa harcadı Piper onu. Güzel güzel güzel. Çok iyi harcayamadı. Ultim dolu. Ultim dolu. Senin üstüne atlayabilirim Secret Ninja. İsmi Secret Ninja. Poco derdim yoksa.
I'm sugar and spice.
Woohoo! Aa, ben A ki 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 A ki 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 yapacaktım. A ki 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 ki.
I could do this if I wanted to.
A ki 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 yapamadım. A ki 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 ki.
I fight for my ancestors.
Bu daha çok işe yarıyor ya. En azından adamları donduruyorum yani bunda. Bu daha çok işe yarıyor. Yani az önceki maçta nasıl birinci olduğumuzu görmüştünüz.
Yay! Woohoo!
Mükemmeldi abim. Az önceki maçta mükemmel birinci olmuştuk. Nasıl olduğunu gördünüz zaten. Hadi bakalım tekrar maça girdik. Konuşmaktan ciğerim soldu. Evet. Lan sesi kısayım bari bu arada. Çok da ses gelmiyor. Benim sesim duyulsun. Kır onu.
Bekle. Bunu şuraya koyayım. Hop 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 hop. Hop ya taretime. Ya taretime kırmayın taretime. Bu benim taretim. Git ya. Taretimi kırıyor. Şuraya tekrar bir taret koydum. Taret. Jessie'nin tareti sanki. Ver ulti ver. Heh. Aa, üstüme geliyorlar. Yorlar. Üstüme geliyorlar.
One breath, one shot.
Onlara illa diyecektim. Ve ölecektim. Kardeş ne oldu lan? Ne oldu lan? Şunu arkasına koydum, oraya gidemesin. Gidince de donsun. Brock, Brock sakın onlara basma Brock, yoksa donarsın Brock, Brock yapma bak. Brock öleceksin Brock, Brock, Brock. Ya boşa gitti, ben niye öldürdüm, bari donaydı. Neyse neyse, ultim var en azından, ultim hala var, ultim hala var. Buraya şeyleri koydum, mayınları. Aa oradaymış. Hadi vur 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 vur. Öleceksin bibicim. Öleceksin. Sıkıştır aynen. Oo arkadaşlar mük oynuyoruz ya. Bugün mük oynuyoruz ya. Ben boyu kolay kasarım bu aksesuarla. Aksesuar mı? Yıldız gücüyle. Ben bu yıldız gücüyle boyu çok kolay kasarım. Git. Oo üstümüze bombe atıyorlar. Lar. Üstümüze bombe atıyorlar. Git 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 git. Ben bir şey yapmadım, git.
One shot.
Donmadı, donmadı. Niye donmadı? Niye donmadı ya?
Only new beginnings.
Onun donması gerekiyordu. Hile var, hile var. Onun donması gerekiyordu ama.
Live strong as the mountains.
Omaş. Omaş. Donması gerekiyordu onun. Omaş. Değil mi? Değil mi kardeşim? Omaş değil mi? Omaş.
Live strong as the mountains.
Kulüpte neler var lan?
Calm down, everyone.
En son 4 ay önce karakter çıktı. O da Piper. Allah'ım ya. Arkadaşlar dükkanda ne var? Belki ücretsiz. Aa mega kutu mu? Elması mı yetmiyor?
For the win.
Aga be. Bir şey mi yazdın? Ha. O zaman maça girelim hadi bakayım. Dırırırın. Na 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 na.
I am guided by the spirits.
Ço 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 ço. Ço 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 ço. Vuruyorum herkese, oklarımı saplıyorum. Arkadaşlar bu arada o kutulardan güzel aksesuarlar çıktı. Mükemmel. Vur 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 vur. Bu oho güzel. Boyu güzel öldürdüm. Ben buradan daha çok vuruyorum zaten. Boyu mu? Bulu. Ya isimleri biraz benzerlik var ama neyse.
My mind is clear.
Oraya koydum onu. Ona basacak ve donacak.
Hayır, hayır, hayır. Öldürme beni. Öldürme. Adamsın. Adam değilsin. Ne güzel adam olacaktı ama artık adam değil. Abi artık adam değilsin. Ne güzel adam olacak. Kızdı. Har oldu böyle. Har. Har.
I fight for my ancestors.
Har. Har. Şunu kırayım mı? Hiç bunu kırmayı akıl edemedim mi ya? Şuradaki mayınlara da kimse basmadı mı ya? Kimse basmamış. Şuradan ulti doldurayım. Şimdi aksesuar harcamak istemiyorum. Zaten tek vuruşta bitti değil mi? Şuraya atıyorum. Ona bassınlar donsunlar. Biz de öldürelim. Bunlar şimdi güçlüler ya. Kendilerini şu an birinci sanıyorlar. Hem de şimdiden. O yüzden kazanmamız lazım. Üstüme geliyor manyak gibi. Orada biri daha yok mu? Sadece bu mu var? Ha, arkadaşı Jesse. Güzel. İki tane Jesse var hem de. Hadi hadi.
I am one.
Öldüremedik lan. Aa, en azından dondular lan. Zaman kaybettiler. Ha.
We must fight for peace.
Diğer bullar Jessie'ler öldürecek onları. Kaybettik. <laughs> Hayır. Hazır ver. Hazır ver. Arkadaşlar nasıl kaybettik? Niye kaybettik? Yani izlerken bana yardım edebilirdiniz. Niye kaybettik? Yani izlerken bana oradan yardım edebilirdiniz. Niye yardım etmediniz? He? Niye? Niye yardım etmediniz? He? Bana izlerken yardım edebilirdiniz yani. Oradan konuşa konuşa bana yardım edebilirdiniz. Neyse hadi hazır verin.
For the win.
Çok saçma. Çok saçma, çok saçma. Dırırırın.
Live strong as the mountains.
Ta ta ta. Oğlum. Bu her zaman kızgın emojisi veriyor lan. Niye? Aa, Rosa ne yapıyorsun lan orada? Kutu kırıyor. Ne güzel tatlı tatlı. Ama öleceksin. Ben tatlı bir boğa değilim. Ben yumurta boğayım. Tamam. Oo. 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 Gidiyorlar. Sıkıştıralım onları Titan. Hadi Titan. Tak tak tak. Tak tak tak. Öyle ya. Rosa orada kendini sıkıştırmış.
Hadi öl. Hadi öl. Aynen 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 aynen. Tak. Şunu şuraya koyayım. Rosa onları basacak. Donduruyor onlar Rosa'cığım. Dondu güzel. Dynamike sen de donmayı göze alıyorsun sanırım.
One shot.
Bunlar da sanırım donmayı göze alıyorlar. Ne yaptın? Ne yaptın Sandy? Sandy Titan'ı. Titan Sandy'sin. Güzel. Mord, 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 öl, mord. Ya bizim yükümüzü çaldılar. Dondu güzel. Yes. Sen de sıkıştın orada. Tak tak tak. Tak. Sıkıştın sıkıştın. Uğraşma sıkıştın. Yo oha kaçtı lan. Ama bittiniz siz, bittiniz merak etme.
My mind is clear.
Tak tak. Hayır donmadı. Kötü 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 donması gerekiyordu onun. Hadi hadi ölme ya. Ya uf ya. Başta öldü diye kaybettik. Ama gidiyor o da ölüyor yani. Ben ne yapabilirim?
I fight for my ancestors.
Benim suçum değil ki. Gidiyor ölüyor. Ölmeye gidiyor resmen. Benim suçum yok burada. Ben hala Brawl Pass 1'de miyim lan? Oha.
I fight for my ancestors.
Biz tekrar oynayı basmadık mı? Basmadık. Çünkü geri zekalıyız. Neyse arkadaşlar video burada olsun. Hoşçakalın.